Bu videoda Vahşi Batı'da doğmuş bir haydutun hikayesini dinleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Arthur Morgan, Red Dead Redemption ikinin kalbinde yer alan karakter. İlk bakışta tipik bir vahşi batı haydudu gibi görünüyor. Ama onun hikayesi klasik bir iyi adam kötü adam anlatısından çok uzak. bin sekiz yüz doksan dokuz Amerika'sında geçen Red Dead Redemption ikinin bir dönemin bitişini ve yeni bir çağın sancılarını anlatır. Bu dünyada haydutluk bir yaşam tarzı değil, hayatta kalma yöntemidir. Arthur, Duck'ın kurduğu haydut çetesinde büyür. Ailesini küçük yaşta kaybetmiş, hayata tutunmak için bu çeteye sığınmıştır. Yani suç onun seçimi değil, tek seçeneğidir. Dutch ona bir baba figürü olur. Ama zamanla bu figürün karanlık tarafları su yüzüne çıkar. Arthur başta sadece hayatta kalmaya çalışan bir adamdır. Çetesi ne isterse onu yapar. Soygunlar, adam kaçırmalar, cinayetler. Bu işler onun için bir rutin haline alır. Fakat zamanla bu düzenin arkasındaki çürümüşlüğü fark etmeye başlar. Oyunun ortalarına doğru Arthur'un Duck'a olan güveni derinden sarsılır. Duck bir zamanlar özgürlük için savaştığını iddia eden bir idealisttir. Fakat artık paranoyak, dengesiz ve acımasız biridir. Her kararda hata yapar. Her şüphede ihanete başvurur. Ve Arthur artık onun planlarının sadece boş bir hayal olduğunu anlamaya başlar. Mike Bell'ın çeteye olan etkisi de bu noktada devreye girer. Mike, Duck'ın kulağına fısıldayan bir yılandır. Arthur, Mike'ın güvenilmez biri olduğunu defalarca dile getirir. Ancak Duck buna kulak asmaz. Bu da Arthur'un kendi inanç sistemini sorgulamasına neden olur. Sadakat mi, ahlak mı? Arthur'un hayatında büyük bir kırılma noktası vardır. Tüberküloz teşhisi. Oyunun yaklaşık üçte ikisinde Arthur bir borç tahsilatı sırasında fakir bir adamı döver. Birkaç gün sonra doktor onun ölümcül bir hastalığa yakalandığını söyler. Verem. Dönemin koşullarında bu neredeyse kesin bir ölüm fermanıdır. Ve Arthur ilk kez kendi sorununu düşünmeye başlar. Ama ilginçtir ki bu ölüm korkusu onu pasifleştirmez. Aksine daha fazla insan olmasına neden olur. Ölümle yüzleşmek onu kendisiyle yüzleştirir. Geçmişte yaptığı hataları, kırdığı insanları, yok saydığı duyguları düşünür. Ve bu farkındalık onu değiştirmeye başlar. Oyuncu olarak biz de bu noktada Arthur'u iyi veya kötü biri yapma şansını buluruz. Ama ne olursa olsun Arthur'un iç yolculuğu artık başlamıştır. Arthur'un değişimi laflarla değil eylemlerle olur. Ve bu onu benzersiz kılar. Örneğin John Marston ve ailesine geleceğe için planlar yapmaya başlar. Duck'ın aksine artık çete ideallerine değil insanlara önem verir. Oyunun sonunda John'un kaçabilmesi için her şeyi göze alır. Kendi ölümünün çok yakın olduğunu bilse bile onun için savaştan kaçmaz. Ve Arthur'un bu sessiz fedakarlığı Red Dead Redemption evreninin en büyük karakter dönüşümlerinden biridir. Onun hikayesi pişmanlıkla başlayan, affetmeye ve kendini affettirmeye çalışan bir adamın hikayesidir. Red Dead Redemption ikinin en etkileyici yönlerinden biri de şu: Arthur'un kaderi kısmen oyuncunun elindedir. Oyuncu seçimleriyle Arthur'un karakterini şekillendirir. Yardıma ihtiyacı olan bir yabancıya yardım etmek, eski düşmanları affetmek, doğaya karşı saygılı davranmak. Bunlar küçük detaylar gibi görünse de oyunun sonunda derinden etkiler. Eğer Arthur olarak iyi bir yol izlerseniz ölüm sahnesi farklı olur. Gün doğumuna karşı huzurlu bir veda.
Ama kötü biriyseniz karanlıkta yalnız bir ölüm sizi bekler. Bu hikaye anlatımında nadiren rastlanan bir şeydir. Oyuncunun ahlaki tercihleri karakterin iç dünyasını ve ölümünü doğrudan etkiler. Arthur karakteri oyuncu Roger Clark tarafından seslendirilmiş ve canlandırılmıştır. Clark, Arthur'un hem sert hem de duygusal yanlarını ustaca yansıtır. Bu sahnede tehditkar bir haydut, bir başka sahnede pişman bir adam. Bu geçişleri oyuncuya doğal hissettirmesi çok güçlü bir performans işidir. Yüz animasyonları da çabası. Geliştirici Rockstar Games üç yüz binden fazla animasyon verisiyle karakterlerin yüz ifadelerini gerçeğe en yakın hale getirmiştir. Arthur'un gözlerindeki hüzün, dişlerine sıktığı öfke ya da utangaç bir gülümseme, bunların hepsi oyuncuyla duygusal bir bağ kurar. Arthur sadece bir karakter değil, bir ruh halidir. Arthur'un hikayesi ölümden sonra bile devam eder. John Marston'un hikayesinde Arthur'un etkisini her yerde hissederiz. Onun verdiği öğütler, bıraktığı defter, gösterdiği fedakarlık. Bunların hepsi John'un karakter gelişimini etkiler. Ama daha da önemlisi oyuncuda kalan boşluktur. Arthur'un ölümü oyun dünyasının en unutulmaz anlarından biridir. Çünkü biz onu tanıdık, beraber savaştık, beslendik, değiştik ve onun ölümü bizim kendi hayatımızda bir şeyler söyler. Vicdan, pişmanlık, zamanında davranmak, sevdiklerini korumak. Arthur'un hikayesi bitti ama etkisi hala bizimle. O sadece bir kovboy değildi. Hayatla kavga eden, hatalar yapan ama sonunda doğruyu bulmaya çalışan bir insandı. Onunla birlikte biz de büyüdük. Oyun boyunca yaptığı seçimlerle, söylediği sözlerle, aldığı risklerle bize şunu hatırlattı. Geçmişi değiştiremeyiz belki ama kim olduğumuza karar verebiliriz. Ve bazen birinin hatırlanması için büyük işler yapması gerekmez. Sadece kalpten yaşaması yeterlidir. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Amidst the crash of worlds.